Herkese merhaba arkadaşlar. Stranded Deep'in diğer bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar seri çok tuttu. Diğer bir en son attığım videonun da altına çok iyi oyun yazmış kardeşim. Bundan da ona çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Siz böyle yorumlar yaptığınız sürece motivasyonum çok iyi olacak ve videolar devam ediyor olacak. Şimdi geçen oyunda bildiğiniz üzere aha şu yerde öldüm. Hem de iki kere öldüm aynı videoda. Bunun için şuranın oraya bir daha gitmeyeceğim. Ne oldu lan? Su bulmam lazım diyor. Oğlum susamışım ya. Lan oğlum su lazım. Şunu koy. Hemen suyu bir çözeyim. Bir dakika, bir saniye arkadaşlar. Su işini bir çözeyim. Suyu bir damıtsın. Neyse. Hemen bir yandan da ateşi yakayım. Çok sevdiğiniz için devam ediyor olacağım. Hem <clears throat> bu oyunda bir kayık yapacağım. Kayığı yaptıktan sonra da arkadaşlar zaten ev mev dikeceğim buraya. Yetişirse tabi. Seri seri halinde gelmeye devam edecek. Öncelikle şunun bir hemen şeyini bir etini bir çıkarayım. Baba hemen şunu bir ızgaraya atalım. Bu pişsin. Kayık yapacağım. Yapıp bir şuradaki adaya, abi de şu ta oradaki adaya gideceğim. Zaman yeterse bir de şuradaki adaya gideceğim. Ama oyunun başındaki, aha şu taş. Oyunun başındaki benim kayığım nerede? Önemli olan soru o. Kayık nerede oğlum, bu ne? <clears throat> Şu pişe dursun. Susadım. Su daha olmamış. Şuradan baltayı bir alayım. Abi ben şuraya bir yere bir ağaç yatırdıydım. Bunlara ihtiyacım yok. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Nerede lan? Dediğim gibi o diğer <coughs> benim şeyim gitmiş. Ne denir ona ya? Neydi la onun ismi? Sandalım, sandalım. O oyunun ilk başlarındaki. O kayboldu. O nedenle o kaybolduğu için sandal kayık yapmam lazım. Kürek de gitti. Hepsi gitti. Ben anlamadım. O nedenle benim bir kayık yapmam lazım. Sağ solu lootlamam lazım. Yani hayatta kalabilmem için. Oyundaki tek sıkıntı abi. Gel lan. Oyundaki tek sıkıntı yemek yiyoruz. Karnımızı doyuruyoruz. Hareket ediyoruz. Ben vallahi başka bir bok anlamadım. Ama sorarsanız oyun çok iyi arkadaşlar. Pardon. <clears throat> Oyun 10 numara. Sevdim de sardı da. Ama hani yapabilecekler biraz sıkıntı. Daha pişmemiş. Şunları hemen yerleştireyim abi.
Tamam. Bunlar burada kalsın. Su dolmuş mu? Birazcık dolmuş. Bakayım. Bir kademe doldurdu. Şu pişti mi? Pişmiş. Hemen. <clears throat> Diğer oyunda zaten şeyimiz de vardı. O mızrak. Şey, balık avlama mızrağı. O da kayboldu. Zaten bunları yemekten ishal ediyor adamı. Ben bunları yemem. Aha. Spear yapamıyor muyum? Abi spear. Spear. Fishing rod. Aa, balık oltası diyor. Abi bunu yapar. Aha. Hadi. Bunu niye tutamıyorum abi? Sen gel lan. Alayım. Onu da alayım. Şuradan balık tutayım baba. Şey yemekten imanım gevredi ya. Şu yengeçleri. Gel lan buraya. Tamam. Benim şurada bir sürü balığım vardı. Ben bir oyunu kayıt alayım. Bir save alayım abi. Tabi balıklar öldüğüm için balıklarım da gitti. <clears throat> Onu da alayım. Bu ne lan? Kokonatım buraya nasıl gelmiş lan? Tamam. Aha. Bir tane burada. Bunu da alayım. Gel lan. Gelin lan buraya. Gel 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 gel. Hop. Tamam. Bu kadar balık yeter. Pişmiş mi? Daha pişmemiş. Bunu buraya attım. Balıklarım. <clears throat> Oğlum ha, tamam. Balıklarım burada. Kokonatım burada. Kokonatı bir kırayım abi. Hemen kokonatın bir suyunu içeyim. Oh. Tam bunu buraya bıraktım. Sonra şunu da kırayım. Bunu da alayım. Şunu da suyunu içeyim. Buraya bıraktım. Pişti mi? Aha pişti. Karnımın tokluğu ne durumda abi? Oo, susuzluk da susuzluk bok gibi ya. Bakayım. Bakayım. Su tamam. Şunu da kırayım. Ver baba onu da. Şunu da suyunu içeyim. Tamam. Şimdi babacım benim bu oyunda sandal yapıyor olmam lazım. Şu et de pişsin de karnımızı iyice doyuralım. Lan. Şunu bir alayım ben etini. <clears throat> Aldım mı? Tamam. Attım bunu da ateşe. Tamam babacım. Şimdi şu ateşimize biraz odun atalım. Odun nerede? Odunlar vardı lan bir sürü ha. Bunu da alayım, bunu da alayım. Bunu da alayım. Alayım, alayım. Alayım baba şu odunlarımı ben. Oh. Bir sürü de odunum varmış. Güzel. Şimdi oğlum bura nere? Ha, evin yolunu karıştırdım.
Lan oğlum hayır ya. <clears throat> Hep aynı boku yiyoruz. İkidir ateşi söndürüyorum ya. Hemen yakayım. Tamam. Şunu buraya at. Evim güzel. Evimiz var. Spear'ımız da var. Etim pişer. Şimdi asıl önemli olan şey benim şeyim nerede? Burada bir şey var mı? Sandık mandık yok. Bir şuraya gidip bakacağım. Buraya bir uçak düşmüş. Bizim uçak olabilir. Oğlum o ne lan? Bir şey var mı lan burada? Aha! Flare gancık. Oğlum flare gancık buldum ya. Bu ne lan? Anam. Köpek balığı geldi. Abi dur abi. Tamam dur. Bir saniye. Bir saniye. Benim atabileceğim neyim var? Şu ne lan? Duct tape neymiş lan? Leader. Neyse şöyle gideyim. Köpek balığı kol geziyor. <clears throat> Bir saniye. Hemen şunları şuraya bırakayım. Hemen şunları şuraya. Şuraya bir yere park edeyim. Bunu at. Bez. At. Bunu da bilmiyorum. Bu ne? Bant. Balyoz. Şu torçu buraya bırak. Torç bir boka yaramıyor. Oyunu bir kayıt alayım ben. Tamam. Şimdi bir daha oraya gideyim. Orada ne var ona bakacağım. Çok merak ettim. Böyle işler meraklı işler. Ben meraklı şeyleri severim oyunları. <coughs> O ne lan? Buna ihtiyacım yok abi benim. Pardon. Bir şöyle bir gün yüzüne bir çıkabilir miyim? Sağ ol. Tamam bir daha aşağı ineyim. Bu kutuyu bana ver. Oha lan ne büyük. Arada sıkışmayayım da. Geçenki oyundaki gibi. Oğlum çok büyük balıklar var lan. Öldü ya. 2 dakika dayanamadı la adam. Bir saniye. Geldim abi. Stamina kalmadı oğlum. Bana ne oluyor lan? Ben niye zehirleniyorum? Allah Allah. Anlamadım. Neyse sandığı buraya attım. Şunları bir alayım. Onun içine koyacağım bunları da. Şunu buraya bırak ya. Bu da burada kalsın. Tamam. File part. Bunun ne demek olduğunu bilmiyorum birader. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya.
Bu demir şeysi herhalde ya. Bu yanımda kalsın. Onu bana versene abi. Onu benim yanıma ver. Bu ne? Bunu da buraya at. <clears throat> Şimdi benim şeye ihtiyacım var. Şu küçük şeyden. Bu az önce attığım şeyden. Nerede o abi? Bakayım. Burada değil. Küçük böyle çalıda çıkıyor. Bu mu? Şunu bir kıralım. Kıralım. Kırdım. Bak ha, bundan lazım bana. Bu değil ya. Hadi. Düş artık. Hadi. Tamam. Aha, kokonat. Kokonatı ver kanka. Kokonat önemli. Susuzluk. Güzel. Susuzluğum da güzel. Ama bana o şeyden lazım. O küçükten ya. Tamam, 2 tane. 3 tane. Tamam. Bir tane de benim orada vardı balyoz. Onu da alayım. Şunu da hazır yolda gelmişken şunu da keseyim baba. Su için önemli bunlar. <clears throat> Hadi. Hadi lan. Ver abi bunu da. Ormancı. Hadi bakalım. Şunun altına ekleyelim baba bunları. Ekle, ekle, ekle. Bunu da buraya bırak. Su içeyim. Su ne durumda? Full. Çok iyi. Etim. Hemen şunu da yiyeyim baba. Ver şunu da. Tamam. Şimdi benim balyoz. 2 tane. Şu ip. İp nerede? İpi görebilir miyim lütfen? Tamam. Taşla odun. 1, 2. Kaç tane odun istiyor lan o balyoza? Bir tane, iki tane de taş. Nerede o iki taşım? Tamam. Şuradan bir kayıt alalım. Ölmemek için. Ölürsem belki geri gelirim. Tamam. Craft'ı <clears throat> şey diyor. Evimizi de yapalım. Evimi de yapayım hemen şuraya. Nasıl yapacağım lan? Ne diyor? Font foundation. Tamam yapayım baba, al. Hadi. Yapmaya başladık baba. Evimizi de diziyoruz. Oh. Tamam. Az kaldı. Tamam. Tamam. Bir de duvar çakalım baba, camlı. Hemen evimizin penceresini de yapalım. Burası gözetleme yerim olsun. Villayı yapıyorum baba işte. Villada tamam.
Tamam. Şimdi ne kaldı babacım? Bu ne? Bu kapısı. Bunu bilmiyorum. Şurası. Tamam. Ha, şurayı bitirmem gerekiyor. Oo! <clears throat> İki katlı müstakil bir de ev yaptım kendime. Şimdi önüne de tavuk cücüğü de koydum mu? Nasıl yapacağım lan bir daha onu? Duvar. Odun lazım. Odun yok ki. Oğlum bari çatısını kapataydım. Neyse. Bura böyle kalsın, ben zaten hallederim onu. Et pişiyor mu? Balıklarım nerede? Baba imanım gevredi ya şunu yemekten. Lan! Oğlum ateş yan. İkidir şu ateşi söndürüp söndürüp duruyorum ya. Şu balığı yere at. Benim bıçak nerede? Tamam, üstüm başım da yırtılmış lan.
Oh, it's disgusting.
Oh. Pişir eti de. Tamam. Hemen şuradan bir tane daha hemen yaralım baba. Şuradan bir tane daha yaralım babacım. Baba işimize geliyor ya. Etimiz var. Gayet iyi. Pişirmede de ön seviyeye geldik. Ama önemli olan sandalı nasıl yapacağım? Arkadaşlar az kaldı. Bitiyor. Bitiyor, bitiyor. Bu arada o serinin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı lütfen unutmayın. Like attıkça kanalımız daha da çok büyüyor. Kısa süre içerisinde buraya kadar geldim. Hep sizin destekleriniz sayesinde çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Başka oynamamı istediğiniz oyunlar olursa belirtip yorumlarda yazmayı lütfen unutmayın. <clears throat> Bunlar benim için önemli. Allah, sandığı almayacağım. Sandığımı buraya koyacağım. Tamam. Açlık ne durumda babacım? Bu değil. Açlık, biraz acıkmışım. Hadi piş lan artık. Odun azalmış lan, oduna ihtiyacım var. Balyozum nerede? Bu değil. Odun odun. Zaten her yeri kırmışım ben. <clears throat> Bunu da kıramıyorum. Bu ormanı zaten yedik. <clears throat> Arkadaşlar kusura bakmayın, gıcık tuttu boğazımı da. Hadi. Hadi. Ne zaman kırılacaksın?
Daha alamıyorum. Tamam. Evin bir kısmını yapabildim. En azından yanını kapatabildim la. Aa, şu azalmış. Hemen oğlum şeyleri, odunları bir alabilir miyim? Aha pişmiş. Pişmiş. Etimi de alayım babacım. Pişmiş etim. Şu odunu da Allah kahretmesin, yine söndürdüm. Oğlum şu ateş yakma şeyim nerede lan? Ha, elimdeymiş. Bunun şeyi ne kadar kalmış? Bu hep kullanılabiliyor. Tamam, güzel. Ateş yanmasın. Bunu buraya koydum. Tamam. Şimdi derme çatma evi yaptık. Sandık bulduk oradan. Şimdi arkadaşlar burada kalalım. En azından evin tamamını yapabildim. Yani bir kısmını yapabildim. Sandık bulduk. Diğer videoda ise arkadaşlar evin tamamını bitireceğim. Evin tamamını bitirdikten sonra bir sandal yapacağım. Sandalı yaptıktan sonra da şuradaki gözümle gördüğüm yere, şuradaki yere 2, bir de aha şurada, bir dakika. Nerede? Aha bir de buraya gideceğim. Bir de az ilerisinde bir şeyler var. Yapı mapı görüyorum. Ben oraya gideceğim. Serinin devamının gelmesi için like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videoya da güzel bir like, güzel bir izlenme gelirse çok memnun olurum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz ve kanala abone olup like attığınız için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.